Yapıyor. 551 vakanın %46'sının insülin direncinin geliştiği saptandı. Açıklamayı konuşacağız. Kardiyolog Profesör Doktor Sayın Bengi Başer'le. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Gülden Hanım.
Sağ olun. Şimdi ben bir kez daha paylaşayım. Siz sosyal medya hesabınızdan bir araştırma sonucunu paylaştınız aslında. Şöyle deniliyor: Covid geçiren ve hastaneye yatırılan ve daha önce diyabet tanısı almamış 551 vakanın %46'sında insülin direncinin geliştiği saptandı. Şimdi biz tabii bu paylaşımı görünce şu soru geldi aklımıza. Özellikle koronavirüsün kendisi yani hastalığa mı sebep oluyor, yoksa kullandığımız acaba korona ilaçları bu hastalığı getiriyor mu beraberinde?
Şimdi tabii koronavirüsün yaptığı bir tahribat ya da oluşturduğu sitokin fırtınasının bir sonucu olabilir şeklinde yorumlar var. İlaçlardan daha bağımsız olarak bunu değerlendirmek gerekiyor. Nasıl ki işte kalp damar sistemini bozuyorsa, nörolojik problemlere yol açıyorsa, böbrek ya da akciğer sorunlarıyla ilgili problemler yaratıyorsa, daha önce de biliyorsunuz koronavirüsün böbrek üstü beziyle ilgili sorunlar yarattığı, tiroidle ilgili tiroidit dediğimiz sorunlar yarattığı, aynen bu yolla virüsün oluşturduğu tahribat neticesinde böyle bir sorunun olabileceği üzerinde duruluyor.
Evet.
Bu yapılan çalışma İtalya'dan gelmiş. 500'ün üzerinde dediğiniz gibi 550 hastayla yapılmış ve bu insanlarda daha önce bilinen bir diyabet yokmuş. Ancak bu koronavirüs enfeksiyonu geçirdikten sonraki 2 aylık süre içinde ve bu hastaların da genelde hastaneye yatacak ya da sitokin fırtınasıyla karşılaşacak kadar daha ciddi vakalar olduğu söylenmiş, belirtilmiş ve bu vakalarda da insülin direncinin ortaya çıktığı, şeker metabolizmasının bozulduğu ve diyabete bir zemin hazırlandı. Belki de gelecekte diyabet olarak yaşamlarını devam ettirebilecek bir pozisyonun ne yazık ki ortaya çıktığı belirtilmiş. Ancak bu hastaların tabii ki önümüzdeki süreçte de izlenmesi ve bu durumun ne kadar kalıcı olup olmadığının da net olarak anlaşılması da gerekmekte.
Hocam koronavirüsün geride bıraktığı hasarlardan biri de olabilir, belki gözlenmesi gerekir dediniz ama şimdi koronavirüs geçirmiş olanlar için ister istemez acaba böyle bir şey bende de olabilir mi sorusu da akıllara gelince bir tetkik, tahlil, herhangi bir işte gitme, hekime başvurma durumu söz konusu olsun mu en azından bir kontrol amaçlı?
Evet. Yani biz ne olursa olsun bu yatmış çıkmış hastalarda bir süre sonra biz bunu böyle bir hasta kendini toparladıktan sonraki ilk ayda takiplerini yapıyoruz. Eğer çok belirgin bir yakınmaları yoksa genelde ilk ayda kardiyovasküler sistem açısından göğüs hastalıkları, nöroloji ve bir de tabii ki dahili anlamda incelenmelerini öneriyoruz.
Burada da özellikle hastalarda işte bu diyabetin bir takım bulguları olabilir. Aşırı derecede tatlı yeme isteği, susama, aşırı tuvalete gitme, kilo almaya eğilim gibi ve de ailede bir öykü olabilir önceden. Ne olursa olsun böyle bir durumda dahiliye ile görüşmeleri ya da endokrin birimiyle ve insülin direncini gösterebilecek bir takım kan tetkikleriyle bunun tespit edilmesinde fayda görüyoruz işin açıkçası.
Peki hocam, son soru, sizinle bu yayını planlarken bir gelişmeydi. BioNTech aşılarının ilk parti, yani yeni partisi ülkemize ulaştı.
Geldi.
Dolayısıyla 120 milyon doz aşı, 60 milyon kişinin aşılanması hepimizin merakla beklediği, acaba Eylül'de ferahlayacak mıyız, ferah çıkacak mıyız? Ne dersiniz hocam, süreci hızlandıracak mı biraz?
Gülden Hanım, zaten bizim ferahlamamız aşısız olmaz diyorduk. Tabii ki bu çok önemli bir gelişme. 120 milyon çok ciddi bir 60 milyonun tam aşılanması demektir. Belki de bir takım çalışmalar var. Sizler de takip ediyorsunuz. Hastalığı geçirmiş olanlarda tek dozun bile hiç geçirmemiş olanların iki dozundan daha iyi bir bağışık yanıt olduğuna dair yayınlar geliştikçe belki de protokoller değişerek enfekte olmuş olanların tek dozuyla gidilmesi bile planlanabilir.
Evet.
Böylece bu 120 milyon belki 60 milyon üzerinde de bir kişinin aşılanması anlamına gelebilir. Tabii bu toplumu çok rahatlatacak. İşte yapılmış aşılar var. Belki yapılmış aşıların üzerine rapeller yapılabilir. Geçmişte işte bizler gibi sağlıkçılara yapıldı biliyorsunuz.
Evet.
6 ay süreç sonrasında biliyorsunuz inaktif aşıların etkinliği azalıyor. Belki bu planlanabilir ama ne olursa olsun Eylül sonunda bu 120 milyon tamamlandığı takdirde kesinlikle bu sonbahara rahatlıkla girebiliriz biz.
120 milyon doz aşı yapıldıktan sonra biz artık diyebilecek miyiz? Artık toplumumuzda bir bağışıklık oluştu.
%70 aşılandığındaki diğer aşılar da var. Kesinlikle toplumsal bağışıklığın oluştuğunu söyleyebiliriz. Ve o zaman tabii ki işte tıpkı önümüzdeki örnekler var. İsrail, Amerika, İngiltere'de gerçi işler biraz değişti biliyorsunuz.
Evet.
Hindistan varyantı biraz endişe yaratmakla birlikte aşılamanın devamıyla o da aşılacaktır. Dolayısıyla biz de rahatlamaya kavuşacağız diyebiliriz, evet.
Peki Profesör Doktor Sayın Bengi Başer Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Değerli vaktinizi ayırdınız. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.